Kıcıp düzeldi mi? Yok, Kıcıp hala bok gibi de. Kıcıp hala bok gibi. De. Ama kısıtlama işini kaldırdık galiba dün. Gördünüz. Gördünüz bak gelen yeni arkadaşlar bakın. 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 Bunlar bize kısıtlama getiriyormuş işte bakın. Ne? Ne? Bunlar bir grupmuş. Grup. Grup olarak bana bot attırıp beni toplu şikayet ettiriyorlarmış. De. Ya. De. Ya. Bakın. Bu ne lan? Abi Kick'in modları ne diyor biliyorsunuz mu? Amına kodumun malları diyor. Siz niye zamanınızı harcayıp başkalarını şikayet ediyorsunuz diyorlar. Ne? Niye waste of your enerjinizi niye harcıyorsunuz amına koyayım diyorlar. De. De. Bakın. De. Ben size dedim abi, benimle uğraşıyorlar. Yok amına koyayım, o seni unuttu. Yok seninle uğraşmazlar. Ya ben malımı biliyorum amına koyayım ya. Ben bunun anasını öyle bir siktim ki hala kendine gelemedi. De. De. Ya oğlum birkaç tane chatımızda birkaç kişi vardı. Onlar banlandılar zaten. Biri 26 acan bir şey. 26 acan bir şey. De. Öbürleri de başka yani banlandılar gittiler. De. De.
28 abi 26 mı 28 mi bilmiyorum amına koyayım. Küzeyiz hoş geldin babiş. De. Her yayında seni eleştiriyordu sürekli. Abi bunların öyle bir göt yanıklığı var ki. Hah bak. 28 acan 61'e bot attırıyorlarmış. De. Bak hep oğlum o değil de helal olsun lan bizimkilere. Her şeyi bulmuşlar amına koyayım lan. Her şeyi bulmuşlar. Abi bunlar bir grup. Bak. Her başarılı bir insanın her zaman çekemeyeni ve sevmeyeni vardır. Artık bunları nasıl sikmişsen bunlar gruplaşmışlar. Beni çökertmek için, bitirmek için grup olmuşlar. Böyle 20 kişi, 30 kişilik bir gruplar. 7-24 beni izliyorlar. En ufak şeyde hemen mesela bak kasa açıyoruz. Kasa açtığımız anda bizi şikayet ediyorlar. O yüzden anında slot kazinoya gidiyoruz. Anlıyorsunuz? Yani en ufak böyle adamların işi gücü yok. Adamların anaları kerhanede sikişirken bunlar da işsiz oldukları için tek işleri var benimle uğraşmak. De. Budur. De. Her şey yapıyorlar işte. Bot atıp şikayet ediyorlar. Kasa açıyoruz. Kasacıya bizi şikayet ediyorlar. Her ellerinden gelen her şey yapıyorlar abi. Mal sahibi gelmedi değil mi lan? Gelmemiş. Süper. Bugün biraz özgürüz abi. De. Mal sahibi yok. De. Adam 2 ay izlemiş. Kim o? Acan mı? İsmini de Acan yapmış. Amına kodumun dal yara.